Kız arkadaşının babasıyla tanışmaya geç gelen de ne bileyim.
Ya babacığım araba için park yeri arıyordur o.
Doğrusunu bildiğim yalanları dinlerken ben.
Aa. Baba sen gergin misin?
Ben şok.
Aa.
Ben iptal.
<laughs> Ya baba yapma böyle. Bak gerçekten Hakan'ı tanıyınca çok seveceksin.
O zaman sen çık aramızdan.
Ne?
Benim sevgim yeter ona. Sen sevme, ben severim yeter.
Baba sen ergen misin?
Z kuşağıyım.
Allah Allah! Yapma böyle. Bak gelecekler birazdan ya.
Kimler geliyor, gelecekler derken?
Annesiyle geliyor işte Hakan. Onun anne babası da boşanık.
Bak, bak, çakala bak. Anasıyla geliyor ki onu sıkıştıramayayım diye. Ama ben babayım. Kız babasıyım. Ne görüyorsam yüzüne yüzüne söylerim.
Baba yok, çok üzülür. Arkasından konuş. He? He? Geldi. Baba geldi. Lütfen rica ediyorum ya. <clears throat> Ay, hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk. Aşkım çok zor buldum evi ya. İlk defa geliyorum ya ondan. Ne kadar büyükmüş salonunuz. İlk defa gördüğüm için çok şaşırdım.
Tamam, abartma anlayacak.
Anlamasın diyorum.
Sus.
Merhabalar efendim.
Merhabalar, merhabalar Hakan. Bak, koltuk. İlk defa gördüğün için hiç oturmamışsındır.
Vallahi ağzımdan aldınız. İlk defa görüyorum. Çok değişik bir koltuk.
Hakan, annen nerede?
O sen önden git, ben merdivenlerden çıkacağım dedi.
12 kat.
Formuna dikkat ediyormuş.
Kızım sen kapat kapıyı, o bugün gelemez. Gel Hakan gel, otur, otur seninle bir tanışalım, konuşalım bakalım. <laughs> Hakan Efendi, ne iş yapıyorsun?
Efendim bizim bir müzik grubumuz var.
Neden?
Babacığım, demiştim ya ben sana Hakan müzisyen diye.
He, ben onu sen reel için beni sinirlendirmek adına yapıyorsun diye düşünmüştüm. Hani böyle kızlar babalarını kızdırmak için salak salak şeyler söylüyorlar ya, onun için yapıyorsun sanmıştım.
Ama çok iyi kazanıyoruz Ferit amca.
Bana ne lan senin kazandığın paradan?
Baba!
Allah daha çok versin.
Siz de radyodan emekliymişsiniz herhalde. Meslektaş sayılırız.
Ben radyo teknikeriydim. Senin gibi sahnede anırmışlığım yok.
Baba!
Babam beni sevmedi galiba Burcu.
Ben seviyorum, yetmez mi?
Yetmez. Ben herkes beni sevsin istiyorum. Küçükken de böyleydim ben.
Bir şey mi dedin Hakan, dinlemedim de.
Sevmiyor beni ya. Ben bir lavaboya gideyim.
Tamam.
Nerede bilmiyorum, ilk defa geldim ya.
Tamam. İçeride sağda.
İçeride mi? Şurada mı?
Evet.
İnşallah kaybolmam. İlk defa gördüğüm bir koridor.
Evet.
Her kapı bir belirsizlik benim için.
Babacığım müsaade et ben göstereyim.
Şuradan mı gidiyorum ben?
Tamam Hakan yürü işte.
Hayır yanlış.
Yürü.